Tra li boschi fitti e scuri caminava Musolinu e da via 'e Santu Luca lu chiamavanu destinu.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik bilmiyorum bakalım. Venedik'e geldik. <laughs> Ve burası yani ilk girdiğimizde bile çok güzel, harika bir yer, siz de göreceksiniz. Bayıldım yani. Farklı bir şehir oldu yani. Hep taş toprak bilmem ne.
Farklı bir
<laughs> Burası bildiğin her tarafta kanal, deniz, bir şeyler, tekneler falan. Yani perfecto, beğendim. Evet, şimdi otelle geldik. Check-in'in açılmasını bekliyoruz. Açılınca eşyalarımızı bırakıp eee, şey yapacağız. Devam edeceğiz. Gezmeye başlayacağız diyelim Venedik'i. See you. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Venedik'teyiz. Gezmeye başlıyoruz. Şimdi ilk önce büyük kanala gideceğiz. Sonra e, orada başka lokasyonlarımız da var. Oraları da göreceğiz. See you. Evet arkadaşlar, bayağı bir arayıştan sonra şöyle büyük kanala geldik. Oradaki köprüye. Çok güzel görünüyor. Işık artık kötü tabii ki. Ben de şöyle giriyor. <laughs> Zehra.
Çok güzel. Şimdi bir yere geldik ve ben cappuccino aldım. Zera americano ve burada da cannolo diye bir tatlımız var. Bakalım tadacağız. Şöyle çikolata dolu, dışı şekerli bir şey.
Arkadaşlar Asalet telefonunu ele geçirdim. <laughs> Şaka şaka, bir fotoğraf denemeleri yapıyoruz da elime aldım. Onu arıyorum. Şimdi şu arka planı sevdim, bir fotoğraf çekeyim. Asalet kız. Neredesin? Bulamadık kızı. Bir de pespembe giydi. Nasıl görmeyeceksem.
Hmm, ben de şuna bayıldım.
Sevdim.
Gölgede kaldı koca.
Yapılmış. Sonra yıkılmış tahtadan olduğu için e, devlet de bir yarışma düzenlemiş. <laughs> E, bu yarışmada da en iyi köprü yapana bir ödül verilecekmiş. İşte bir tane amcamız da bu köprü yapmış. Ya konuşamıyorum bile.
Şimdi Rialto Köprüsü'nün önündeyiz.
Yardımcı olmuş.
Venedik'teki ünlü yapılardan birisi.
Yani bu köprünün hikayesi bu kadar.
Venedik'te bir sürü köprü var ama bu köprünün özelliği de <laughs>
Ya benden duyduğum bilgileri söyle.
onu da koyacağım yani. İçinde işte böyle dükkanlar var. Güzel görünüyor bayağı. Ben şimdi ve şimdi hava açtı mis.
Arkadaşlar şimdi akşam oldu. Biz otele gittik. Biraz dinlendik ve bayağı bir dinlendik. Ben dört saatten fazla uyumuşum. Biraz da oturduk bir iki saatte. <laughs> Hala dinlenmiş değiliz ama, eee, çok acıktığımız için dışarı çıktık bir şeyler yemeye. Şimdi bir tane makarna yiyeceğiz. Makarna yemeye geldik bir yere. Bir fesleğen pesto soslu, bir de domates soslu makarna istedik. Bakalım deneyeceğiz. Sizlere de göstereceğiz. Makarnalarımız geldi. Bir pestolu bir de domates soslu tadacağız bakalım. Hemen alıyorum. Hmm. Güzel kız. Bizim evde yaptığımıza benziyor ama sanki peynir parçaları da var. Ama böyle rahatsız eden değil.
Hmm. Dur ben de bakayım.
Bir de şuna bakayım. Bir de şuna bakıyorum. Hmm, domatesli de lezzetli.
Adam dedi lezzetli diye zaten.
Beğendim hocam. Evet. Şimdi yerden tiramisu aldık. Böyle tadacağız bakalım. Zehra bak bakalım beğenecek misin?
Bu arada tiramisu uzmanıyım diyebilirim kendime. <laughs> Abi bayat.
Evet. Bayat gibi bana da geldi sen alırken.
Hmm. Dondurma gibi bir şey ama.
Ya.
No.
Neyse bir de ben bakayım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi uçağımıza binip Polonya'ya geri dönüyoruz. Bunlar son güneşli anlar. <laughs> Cidden hava masmavi, o kadar güzel ki.
Aynen.
Neyse. Görüşürüz.
Şimdi H and M'e geldik. Burada A V M'nin içindeki ve çok güzel bir parçalar gördüm. Deneyeceğim bakalım. Şöyle turuncu bir kazak var. Yeşil var. Bunun rengi çok tatlı. Bir de burada böyle renkli olan bir tane var. Deneyeceğiz bakalım. Bir kazak böyle çok tatlı rengi. Yani biraz fiyatı fazla ama bakalım. Sadece deniyorum. <laughs> Hoşuma gittiği için. Şimdi yeşil kazağı denedim. Aslında bu da çok güzel ama bu Konin'de daha tatlı olan bir rengini denemiştim. O daha güzeldi. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi turuncu olanı da giydim. Bu da çok tatlış. Allah'ım hepsinin rengine bayıldım ve hepsi şalımla uyumlu oldu. İnanılmaz. Like this. Evet, bu eteklerle de çok tatlış olabilir. Şöyle. Bir de şurada. Evet, siz hangisini beğendiniz? Hangisini alamayabilir? <laughs> Hiçbirisini alamayacağım. Hepsi çok pahalı çünkü. Bakalım bunun fiyatı one minute otuz dört euro. Bunun diğerininki de aynı da aşağı yukarı. Alıyorum hocam. Hmm, bu on dokuz bir tık daha uygun ama yine de yani çok. Üzerimdeki de aynı o yirmi otuz bir şeyler. Neyse, see you. Arkadaşlar bayıldım kemere. Arkadaşlar hayallerimin kabanını denemiş bulunmaktayım az önce. Çok güzel. Bayıldım her detayına. Şuna bakın. Allah'ım. Ne olur bunu bana alıp da giymeyin. <laughs> Gökten kahverengi mont ya. <laughs> İndirimde harika bir parça bulduk. Zehra bir poz ver. Yürü.
Abi insanlar bakmasa.
Allah'ım. Rengi aşırı iyi. Şöyle göstereyim.
Ve yüz yetmiş zloty'den seksen zloty'ye düşmüş.
Yani üç yüz lira falan.
Lira bile değil.
Çok iyi.
iki yüz elli falan.
Hemen alıyorsun.
Kanka ben...
Arkadaşlar harika bir etek denendi. Evet arkadaşlar şu anda Poznan'dayız. Konin'e gidiyoruz ve trene binmeden önce karşılaştığımız şu manzaraya bakın. Kar yağıyor.
Abi.
Yılın ilk karı cidden.
Ve çok güzel.
<laughs> Çok tatlış.